Gayet güzel, hoş, sıcak yok, güzel esiyor, boğaz esintisi güzel yani. Denize girerek çıkartacağım şimdi işte. Tek geldim evet. Çocuklar yok şu anda. Yazlıktalar onlar. Tabii denize gireceğim. E giderim öğleye doğru da eve giderim, dinlenirim biraz.
Yani normalde sürekli gelmiyoruz aslında ama değişiklik olsun diye geldik. Böyle yaz sıcaklarında güzel oluyor deniz kenarı. Babamla balık tutmaya geldik. Piknik yapmak istiyoruz ama burada yapmayız yani. Piknik alanlarında, ormanda yapmayı daha çok seviyoruz. Ama e, deniz kenarına daha farklı yani. Deniz havası başka yani. Yani genelde böyle haftada bir kere gelmeye çalışıyoruz. Çünkü yani deniz havası iyi geliyor. Yani babam getirdikçe gelmeye çalışıyoruz.